Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bürsin'den yepyeni görüntüler getirdim. Herkesin severek ve beğenerek e, takip ettiği çifti maalesef ayrıldı. İşte Hanker çiftini sevenler fotoğrafları gelmedikçe birbirinden güzel photoshoplar yapmaya başladılar. İşte sizler için bu tatlı görüntülerin birkaç tanesini video şeklinde topladık ve kanalımızda yayınlıyoruz. Umarız ki bu tarz videolardan memnunsunuzdur. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.